Son cüzdeyiz. Kur'an ve Ramazan hitama eriyor. Bir veda ve bir davet. Bir uğurlama ve bir karşılama. Oturanlara fıtır gerek. Maideye oturanlara bayram gerek. Ramazanınız mübarek ola. Bayramınız mübarek ola. 37 sureyi içeren bu son cüzde surelerin hepsi kısa pasajlardan oluşmakta. Kısa ama vurucu. Çoğu vahyin en erken dönemlerine ait metinlerdir. İlk dönemlerde inen sureler daha çok bireysel oluşuma yönelirken, sonraki sureler toplumsal alanı düzenleme konusunda daha çok kendini göstermekteydi. İlk inen Alak suresi bu cüzde yer alır. Bu son cüzün ilk ayetlerinden müteşekkil yapısı, Ramazan itikafında bütün bir Kur'an vahyini gözden geçirme fırsatı bulabilenleri, Fıtrat Bayramı sonrasında Alak'tan başlayan bir yaratılış ve varoluşa çağırır gibidir. Okuma bir siyere dönüşerek tüm seneye yayılan bir hal olacaktır. Bu cüzde bulunan Nasr suresi, diğer Mekki surelerden farklı olarak medeni bir suredir. Veda haccına denk gelen bir zaman dilimine ait olmak üzere vahyin en son inen tam suresi olarak bilinir. Alak ve Nasr sureleri aynı cüz içinde yer almış, böylelikle baş ve son birbirine bağlanmıştır. Nasr suresi bu değişim ve dönüşümleri tamamlayan müminleri yolun sonuna, nusret ve fethe ulaştırmış oldu. Allah'ın nimeti tamamlandı. Müminler de itminan oldu. Din ikmal edildi. Müminler de kemale erdi. Din olarak İslam seçildi. Müminler hep birlikte silme girdi. Barış ve esenliğe erdi. Allah'ın ekremliği neticesinde bilmediklerimizi bize öğreten, kalemle yazmayı öğreten bu okuma serüveni Allah'ın yardımı ve zaferiyle sonuçlandı. İnsanlar akın akın bu dine giriyor. Kıraat halkalarında halka oluyor artık. Sabredenleri müjdele demişti ayet-i kerimeler. İşte büyük muştu, işte büyük rahmet. O halde her zaman olduğu gibi secde ve istiğfar etmek gerek. Alak suresinden Nasr suresine kadar geçen zaman diliminin öncesi ve sonrası da bağlanır. İlginç ve fakat paralel bir şekilde.
Bırakın risaleti, henüz Resulullah bile doğmamışken Kabe'yi yıkmak amacıyla fil ordusuyla gelen Ebrehe'yi Allah ebabil kuşları ile yenilmiş ekin yaprağına dönüştürmüştü. İbrahim'in oğlu İsmail ile birlikte Kabe'nin temellerini atarken Rabbim bu şehri güvenli ve bereketli kıl, İçinden de önderler çıkar şeklindeki duası kabul olmuş, Mekke ve Kabe kurtulmuştu. İçinden de İsmail'in zürriyetinden Hz. Muhammed doğmuş ve o da risaletle görevlendirilmişti. Ona ilk karşı çıkan amcası Ebu Leheb idi. Ama Ebu Leheb'in elleri de kurudu. Ne malı ne de oğulları kendisine fayda vermedi. Eşi de kendisinin ateşine odun taşıyan bir hamal oldu çıktı. Ebrehe ve Ebu Leheb üzerinden paralel bir okuma yaptığımızda fetih ve nusrete giden yolu fark edebiliriz. Allah nurunu tamamlayacaktı kuşkusuz. Ne Ebreheler ne de Ebu Leheb'ler buna engel olamazdı. Engel olmak isteyenlerin akibeti aynıydı. Cüz bizi tarih içinde gezdiriyor. Yalanlayanların sonunu gösterirken muttakilerin yoluna ve sonuna da işaret ediyor. Tercih sizin. Onu bina edene, yeryüzüne ve onu yayıp döşeyene, nefse ve yaratıp onu düzenleyene andolsun ki nur doğacak, zulümat yok olacak. Şafak vaktine, 10 geceye, teke ve çifte andolsun ki küresel hegemonya yerle yeksan olacak. İnananlar yeryüzünün varisleri ve halefleri olacak. Kuşlar daha bir özgür uçacak o gün. Ağaçlar daha bir çiçek açacak. Anneler sadece merhamet için ağlayacak. Kevser havuzunda toplanacak Allah yolunda hicret edenler ve mallarıyla canlarıyla cihat edenler. Zalimler ebter olacak. İnananlar çoğalacak. Tekasür üzere akıp giden bir asra yeminle hüsran dışında kalabilmenin yollarını hatırlatıyoruz. İman, salih eylem, hakikat ve sabrın vasiyetleşildiği bir iklim. Hayyelel felah, haydin kurtuluşa. Tankları ve topları kuş sürüleri durduracak. Elleri kuruyacak zalimlerin. Bütün ihlası ile Ehad ve Samet zuhur edecek. Milyonlar dağılırken etrafa, koparken ve parçalanırken, un ufak olurken çoğunluk, İbrahim'in kuşları uçuşacak gökyüzünde ve İsa'nın kuzuları yayılacak yeryüzünde. Nice az topluluklar birleşip bin olacak Allah'ın izniyle ve bereketiyle.
İlaha, Rabbe, Melike mülteci olacak insanlar için felaktan felah doğacak. Üfürülmüş düğümler bir bir çözülecek ve insanlar Hakk'a yürüyecek. 30. cüzün bu etkileyici şiirsel iklimiyle Furkan indirildiği aya veda ediyoruz. Ama Furkan baki kalsın hep. Zihinlerimizde ve yüreklerimizde. Kalplerimize bu Furkan sevgisi içirilsin ve başka sevdalar girmesin. Ayrıştırma olmazsa eğer hayatımızda, karıştırırız yoksa her bir şeyi birbirine. Bir göğüste iki kalp olmaz. Kalbimiz Allah'ın elindedir ve nereye yönelirsek o oraya yöneltir. Kalplerimizi hidayete erdirdikten sonra eğriltme Allah'ım. Ayaklarımızı kaydırtma. Ökçesinden üzerinde geriye dönmemizi sağlama. Sana sığınıyoruz her daim. Senin adını okuyor, senin adınla başlıyoruz. Bizi sözünde duranlardan ve sana bağlılardan eyle. Günahlarımıza, sana layıkıyla kul olmamamıza rağmen, ikramlarımızın altında ezik, gerekli şükranı ve hamdı gösterememenin ezikliği içinde mahcubum ya Rab. Ama senden başka gidecek yerim, çalacak kapım yok. Huzur divanına geldim. Ayaklarına kapanmaya geldim. Af dilemeye geldim. Affa layık olmasam da. Ama senden umut kesmem. Kalbinde merhamet adlı bir çınar vardır. Rahmetin dağları, ovaları aşmıştır. Elini çekme bizlerden. Bizi helak edip yerine yenisini getirenlerden kılma. Sensin Kerim, sensin Rahim. Rabbim sana sundum elim. Kendi ağırlıklarını dışarıya atacak. Güneş dürülüp kararacak. Yıldızlar sönecek. Dağlar yerlerinden hareket edecek. Denizler tutuşturulacak o gün. Cehennem kızıştırılacak. Cennet yaklaştırılacak. İşte o gün herkesin amel defteri açılacak. Ve herkes ne hazırladığını bilecek. Yaptıklarının hesabını verecek. İşte o gün kişi kardeşinden, anne ve babasından, eşinden ve çocuklarından kaçacak. Bazı yüzler kararırken bazı yüzler aklanacak. Yüzlerimizi kara çıkartma ya Rabbi.
30. Cüz dehşetli kıyamet sahneleriyle bizleri inzar ediyor. Bizlere ihtar ediyor. O gün gelecek. Bunda hiç kuşku yok. O gün geldiğinde de kaçış olmayacak. Herkes birbirinden kaçışacak. O günün dehşetli kalabalığında ve telaşında bizleri kurtaracak yegane reçete salih amellerimiz olacaktır. Eyvah demeden Allah demenin zamanıdır. Ramazan bitti ama bayram da geldi. Hüzün ve sevinç iç içe. 11 ayın sultanını tüm aylara yayabilirsek, içinde bulunan ve 1000 aydan hayırlı olan Kadir Gecesi'ni tüm ömrümüze yayabilirsek, rahmet ve mağfiret her daim bizimle olacaktır. Azatlık bizim için doğacaktır. Ömrü Ramazan olanın ahireti bayramdır. Ramazanınız ve bayramınız mübarek ola.